bin dokuz yüz yetmişten bugüne şehrin içinde, yaşamın tam merkezinde. Her detayın düşünüldüğü projeler geliştirerek, yenilikçi mimari yaklaşımlara kaliteyle hayat vererek, lüksün ayrıcalık değil, standart olduğu projeler üreterek, söz vermenin değil, sözü tutmanın büyük bir erdem olduğuna inanarak, manevi değerlerimize ve ilkelerimize sıkı sıkıya bağlanarak geldik. Biz Dervişoğlu İnşaat olarak yarım asra yaklaşan tecrübemizin ışığında gelişen teknolojiyi iş yapış süreçlerimize entegre ederek sizler ve sevdikleriniz için mutlu ve güvenli yaşam alanları üretmeye devam ediyoruz. bin dokuz yüz yetmiş yılından bu yana inşaat sektöründe faaliyet gösteren Dervişoğlu İnşaat, İstanbul Anadolu yakasında ürettiği projelerle sektörün güven duyulan markaları arasında üst sıralarda yer alıyor. Suadiye, Erenköy, Kozyatağı, Caddebostan, Ataşehir, Kızıltoprak gibi merkez lokasyonlarda projeler hayata geçiren Dervişoğlu İnşaat'ın hemen hemen her caddede imzasını taşıyan projeler görmek mümkün. Kuruluşundan bu yana binlerce konuta imza atan Dervişoğlu İnşaat, çağın gelişmeleri ve yenilikleri doğrultusunda sürekli kendisini yenileyerek faaliyetlerini devam ettiriyor. Proje geliştirme ve uygulamada yüzde yüz kalite anlayışını koşulsuz yerine getiren Dervişoğlu İnşaat, satış sonrası müşterisinin yanında yer alarak tüm taleplerine cevap veriyor. Form ve fonksiyonun bir arada olduğu, insanlara yaşamın içinde güvenli ve kaliteli yaşam alanları sunmayı başaran şirket, konut sahibi olmak ve konutunu yenilemek isteyenlerin öncelikli tercih ettiği bir kurum haline geldi.
Sektörün standart ve beklentilerinin üzerinde proje geliştiren, son teknolojiyle üretip zamanından önce teslim eden Dervişoğlu İnşaat'ın projeleri bulunduğu semtlerde örnek yaşam alanları olarak gösteriliyor. Dervişoğlu İnşaat'ın yapımını sürdürdüğü ve çok yakında teslimine başlayacağı Çınarlı Palas projesi, lüksü ve tam manasıyla düşünülen yaşam alanlarıyla büyük beğeni topladı. Dünyanın en prestijli dördüncü caddesi olarak seçilen Bağdat Caddesi ve Caddebostan sahil yolu arasında bulunan Çınarlı Palas, havuzu ve spor salonuyla yaşamın içinde tatil havasında günlük yaşam sunuyor. Dervişoğlu İnşaat'ın Kozyatağı'nda devam eden Cozy Life projesi de şirketin yarım asra yaklaşan iş tecrübesinin somut bir sonucu olarak hayat buluyor. yüzde yetmiş beşi yeşil alana ayrılan proje içinde yüzme havuzu, havuzbaşı kafeterya, fitness salonu, çocuk oyun parkı, kapalı ve açık otopark alanı bulunuyor.